Bitlis'te yaklaşık yüz yirmi fabrika var. Bunların çoğu batıdaydı. Yüzde doksan dokuzu da batıdaydı. Zaten, e, hepsi teşviklerden dolayı geldiler. Bitlis'te yer açtılar. Hepsi de Bitlisli değil, yabancısı, yani Bitlisli olmayıp da gelip orada iş açan bile var. E, teşviklerden dolayı açıldı ve daha da güzel oldu. İhracat ediliyor. Bitlis'te yapılan ürünler Avrupa'nın birçok ülkesine ihraç ediliyor. Bunlar çok güzel şeyler. Yeni yeni olan teşvikler de ayrı bir artısı olacağına inanıyorum. Bitlis genelinde yaklaşık on üç bin e, istihdam sağlıyor tekstil fabrikaları. Bitlis'in yüzde altmış beşi genç nüfusu olması avantajımız. Çalışanların yüzde altmışı altmış beşi kadın e, olması ayrı bir güzel bu.